Arkadaşlar bugün bu oyunu oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. Bir iki dakika oynadım yükleyip siz yokken. Bakalım tek hamlede bitirebilecek miyim? Ben tek hamlede bitirmek için çalışacağım. Bir sürü bana şey veriyor da. Aha, baga girdi. Baga soktu şimdi. Hile var aga. Adam baga soktu. Geçelim bunu. Sizi yormak için hemen durduracağım zaten her reklam. Devam. Şimdi şuradan noktayı bam. O dördünü aldık da şu üstte doğru. Aa! Lan çok yanlış gitti. Heh, tamam. Oldu. Ben ne yapacağımı biliyorum şöyle. Bak şimdi tekte. Kesinlikle bunu görmediniz. Görmediniz. Lan seni koydum. Bunu görmediniz. Bunu da görmediniz. Bunu hiç görmediniz. Oo, bunu hiç görmediniz. Bunu da hiç görmediniz kesinlikle. seksen lan şuraya. Bir tanesi bug'a girdi. Lan. İki tane kaldı. Neyse. Bunu görmediniz. Evet arkadaşlar, önceki turu hiç tabii ki de bir şeyle bitirdim. Bir tek atış yaptım. Yine zor. Devam. Basalım şuradan hepsini alsın. Tamam. Buraya tekle bitiremem gibi duruyor. Ama deneyelim. Tekle bitirecektim. Ne? Lan oraya gidince bitiyormuş. Görmedim, hiç fark etmemiştim. Lan bir tane kaldı. Heh, tamam. Durdum. Tabii ki de devam ediyoruz. Ne olur oradan gitme. Şuraya gitme ya. Şu kırmızı çektiği yere gitme. Gitme, orası lanetli. Lanetli. Lanetli orası, gidersen ölüyorsun. Ölme. Ölme gari, ölme. Ölme. Ya sen niye durdun? Çalışsana.
<laughs> Kazandık. Durduralım. Bu sefer direkt tek atışla deneyeceğim. Bat, bastım. Lan yanlışlıkla iki tane attım. Bir tane daha atalım. Tamam, bir dahakini tek atışla deneyeceğim. Lan bir çıkmadınız hepiniz. Lan çıksanıza. Çıkın. Ya çıkın ya. Heh, sonunda. Durduralım. Devam. Sıkalım şunu, patlatalım da korkum var. Tamam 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 tamam. Abi ben tek atış atıyorum. Bu niye ikili gidiyor ya? He. Ben iki atış atmıyormuşum. Oradaki şeylere şey yapıp ikili oluyormuş. Balonların içinde ödül falan vardı. Ona bir rastgele bir balona tıklayınca öyle oluyor. Dur. Devam, devam, devam. Şu ölüm şeyine hiç bakmadım. Ha, bombaymış. Tekte, tekte abi, tekte. Bakın hiç tıklamıyorum. Eğer birisi gelirse ben tıklamadım. Lan lan hayır hayır giremezsin. Ne olur girme, ne olur girme. Ne olur girme. Ne olur girme. Ya hep sizin yüzünüzden. Hep kendim yüzünden hep böyle. Lan ya Rabbim ya. Bir tane oldu. Heh, tamam. Tamam. Nice. Durduralım. Devam edelim. Önceki videolarımı çok çekiyordum. Bu videomu az çekeceğim. Çünkü biraz yorucu, reklam falan da geliyor. Ya şimdi çok önemli. Çok şey oldu. Ha, tekte tekte tekte. Easy easy easy. ikide ikide ikide. üçte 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 üçte. dörtte beşte altıda yedide. Lan heh tamam. Durduralım. Devam. Aslında bu oyun reklamlı olması daha güzel oldu. Arkadaşlar size bir tavsiye vereyim mi? Her oyunun her oyun reklamlarında göründüğü gibi değildi. Orada sadece reklamlarında bir tane falan vardı. Ve böyle boşluk bir alandı. Bunda öyle değil. Neyse. İnşallah daha fazla kasılınca öyle olur.
Öyle olmazsa aynısı değildir. Yine durduruyorum. Yanlışlıkla kaydı birkaç saniye sonra geç açtım. Özür dilerim. O alan tekte çok kolay yaptım. İkide yani. Hı hı. Biraz zor o tekte yapması. Yani şu şeyler olmasa ben kazanacağım şimdi. Şu şeyler olmasa yarım saat seksen seksen seksen. Kazanacağız yani. Durduralım. Aa, arkadaşlar az önce ilk defa reklam gelmedi. Siz görmeyebilirsiniz ama reklam gelmedi. Çok kötü yere attım bu arada. <laughs> Yarım saat şurada o sekerse bir daha oynamam. Şunu öldürsün o yani, boşver. Abi ucundayken kaçıyor ölmekten. Ya seke seke bir hal oldu ya. Onun sekmesi durursa oynamam oyunu. <laughs> Kanka hadi sana güveniyoruz. Ya al abi ya. <laughs> Neyse. Hmm, ne oluyor, durduralım arkadaşlar, yine reklam geldi. Devam edelim arkadaşlar. Bu yorum, bugün de yorumlara hangi meslek, yani ne iş yapmak istediğinizi yazın. Ben futbolcu. Hadi sek sek de dur. Sek sek. Neyse ya. Zamanla çok yavaş sekiyor. Sek sek sen sek. Bir tanesi çok iyi sekiyor. Böyle dak dak. Bu böyle mi olacak? Arkadaşlar bu oyun bazen hileli olabiliyor. Yani bug'a girebiliyor. Sadece yani bazen bug'a giriyor. Hadi. Şu bir tanesini vuramadınız ya. Al şimdi tek atıyoruz. Lan oraya gitmiyor. Tamam şimdi. Demiştim. Ne kazandık ya. Durduralım. Reklam. Devam. Şuradan bir orta açalım. Tam ortadan sıktık. Bakalım ne olacak. O sekecek kesin. Arkadaşlar bu oyunun şey reklam olmasa daha güzel olabilirmiş. Reklam olmasa daha güzel olabilirmiş.
Tamam. Devam. Next. Ya yine mi reklam? Neyse durduralım. Devam. Arkadaşlar bu biraz kısa olacak. Çünkü yapımı biraz zor. Bu video çok emek istiyor. Yarım saat video falan izliyorsunuz reklam. Bastık. Ya hadi şuradan bir hop. Hadi. Hayır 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 hayır. Tamam hayır hayır. Sakın sakın. İşte heh, tamam. Tamam. Yine reklam ve yine durduruyoruz. Bu sefer tek atış yapacağım. Şuradan tek şunları alacak. Ya düşündüğüm gibi olmadı. Şuradan alacak. Şöyle çekti. Direkt olacaktı. Tamam. Aa! Oluyor. Ama ikinciyi açacağım. Tamam oldu. İkinci de yardım etti. Durduralım, yine reklam. Devam edelim arkadaşlar. Hani ilk kez bu oyunu oynuyoruz kanalımızda. Yani çoğu videoda yanımda abim olurdu. Ama abim yok artık. Şaka. Brawl Stars videosunda yükledik, onu da izlemeyi unutmayın ha. Tamam, küçüğü aldık. Şu, şunlar kaldı. Onları da al. Tek de yapmış olacağım. Ama şimdi hile var. Şuradan gelecek. O. Ah, tamam hile yokmuş. Yine reklam, yine reklam. Durduralım. Devam edelim arkadaşlar. Çoğu reklamı atladım. Yani hepsini atladım. Siz sizi yormamak için direkt orada reklamlar gelince atladım. Yani kaydı durdurdum. Ay şimdi şunu şuradan. Ya abi nasıl tutturacağız ya? Tamam şuradan o girecek. Girmezse oyunu bırakalım. Heh, tamam. Bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Yine reklam. Tekrar durduralım. Devam edelim. Arkadaşlar burada reklamlar uzun uzun. otuz saniye ya. otuz saniye bir sürü her oyun turundan sonra reklam izliyorsun ve oyun turları bitiyor. Biraz kolay bir şekilde. Lan şuraya sıkıştı ya. Heh tamam, bir kısmı açıldı. Al şimdi ya, kaybettik. Oyun hileli. Tekrar başlatacağım.
Al şimdi al. Ah. Delireceğim, ikisi de sekip sekip duruyor ya. Arkadaşlar oyunu tekrar duralım çünkü yine reklam. Yine reklam. Oha, bu sefer bir de elli saniye. elli saniye boyunca izledim o reklamı. Şu an bitti. Devam ediyoruz. Ya tek de nasıl gitti? Bir atış attım ya. Abi en altı koyarsanız böyle olacağı makul. İki tanesi boş boşuna gitti şimdi. Al işte. Al işte mi? Kaybet kazanıyoruz lan. Eymen ne al işte. İkisi o yukarıdan çıkamazsa ağlarım. İkisi o yukarıdan çıkamazsa oyunu bırakacağım ya en sonunda. Ya abi hile var ya. Hile var. Tekrar durduracağız. Çünkü reklam geldi yine. Tekrardan bu bölümü geçmeye çalışıyoruz. Zorlu. Şu alttakileri almak için şunu kullandım. Tamam. Hepsi için bir neden var. Hepsinin yaşama aleti için. Tamam, birisi kırdı şu an, çok güzel. Diğer kısmı da kişi kırdı. Şimdi birisinin şunu alması lazım şurayı. Senin görevin o. Al şurayı. Üste çıktı, tamam. Yine de iyi. Yine de iyi. Al onları, tamam. Tamam, al onları. Ya al onları abi, tek başına ya. Of ya, tekrar başlatıyorum. Ya yine mi? Yine mi? Yine mi? Tamam arkadaşlar, yine durduruyoruz. Arkadaşlar video bitireceğim artık. En azından videonun sonu güzel olsun. Diğeri attım. İnşallah bir şey olmaz ona. Lan kendi adamını niye atıyorsun? Kendinle gidersen var ya. Oha, bir tane adam çok işe yaradı resmen. Çok işe yaradı. Kendi feda etti yukarı çıkmak için. Tanesi de hiç işe yaramadı. Allah'ım. Ya videonun bayağı sonu güzelmişsin ya. Ha, videonun sonu da güzel bitmedi. Neyse. Bitirelim artık videoyu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde bu bu yeri bitirmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya bir üç beş like atarsınız. Güzeldir. Hepinize bay bay.